Asist Analiz ekranlarında Galatasaray Gündemi programıyla bu hafta da karşınızdayız. Stüdyo konuğum Milliyet Gazetesi Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar. Sarı Kırmızılardaki son gelişmeleri konuşacağız. Hoş geldin Nevzat.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Hızlıca başlayalım.
Kareli, kareli gömlekler falan.
Evet, aynen. Bugün öyle oldu.
Moda mı bu?
Hep moda aslında. Oduncu gömlek.
Yani yakışmış.
<laughs> Öyle diyorlar. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok naziksin. Başlayalım mı hemen?
Bir moda şeyi var bende, değil mi?
Nevzat, bak biraz önce dedik ki bu yayını kısa yapacağız dedik.
<laughs> Hayır hayır, var ama yani o moda konusunda galiba
Seviyorum, evet. İlgileniyorum.
ilgileniyorsun. İyi, güzel.
Evet. Galatasaray'ı konuşalım şimdi.
Tamam.
Hemen Alanyaspor galibiyetinden başlayalım. Ya daha doğrusu şöyle, Alanyaspor maçını ayrıntılı konuşmayalım artık. Üzerinden de zaman geçti. Erzurumspor maçı var önümüzde ama Alanyaspor maçı önemli bir maçtı Galatasaray adına. Ondan sonra fikstür aslında bir tık daha kolaylaşıyor Sarı Kırmızılar adına diyebiliriz. Alanya maçını nasıl buldun? Alanya maçından sonra sence Galatasaray bu galibiyet serisine devam edecek midir? Böyle başlayalım.
Alanya maçı beklediğim gibi geçti.
Hı hı.
Galatasaray topu rakibe bırakacaktı. Stratejik bir maçtı. Topa sahip olmak bir şey ifade etmiyordu. Zor bir rakip. Aynı sezon içerisinde iki defa kaybettiğiniz bir takıma karşı Fatih Terim üçüncü kez kaybetmezdi diye düşünüyordum. Kaybetmedi de.
Hı hı.
İlk yarıda fark olabilirdi. Neticede Galatasaray istediği sonucu aldı. Bence sonuç önemli. Yani Galatasaray açısından hedeflenen sonuç gerçekleşti.
Hı hı.
Yani Galatasaray şöyle bir planlama yapılmış. Şimdi ligin özellikle son ilk yarının son periyodu, ikinci yarının başlangıç periyodu. Hedeflenen maçların hepsini kazandım. İşte ne bileyim bu deplasmanlardan bir tanesi mesela Malatya deplasmanı, Antep deplasmanı, Kadıköy, Alanya, bunlar zor maçlar.
Hı hı.
Bunların hepsini kazandı. Şimdi fikstür olarak Galatasaray, hep bunu söylüyorum, yokuş aşağı gideceği bir fikstüre girdi.
Hı hı.
Yani yokuşa çıktı. Şimdi yokuş aşağı gidebileceği fikstür 5'te 5 yapar mı? Bence yapar. Şu an yeni hedef bu. 5'te 5 yapalım. Hatay'a biz kafamız rahat gidelim.
Hı hı.
Galatasaray 5'te 5 yaparsa muhtemelen bu fark biraz daha açılır. Bunun morali ve havaya girmiş bir Galatasaray görüyorum ben. Yani Galatasaray havaya girmiş durumda. İşin içerisinde saha sonuçları tabii ki önemli ama bir taraftan devre arası transfer döneminin çok verimli geçmesi, Fatih Terim'in işte bunlardan duyduğu memnuniyet ve rotasyonun sağlayabilecek bir kadroya sahip olması.
Hı hı.
Dolayısıyla Galatasaray'ın psikolojisini, Galatasaray'ın içinde bulunduğu ruh halini antrenman fotoğraflarından hep ben bunu okurum. Bir gün Arda, bir gün hoca, Arda çocukları, şu oğluyla işte Hamza'yla, ne bileyim Fatih Hoca torunlarıyla.
Evet. Hı hı.
Bunlar güzel şeyler ve Galatasaray'ın havaya girdiğini gösteren şeyler.
Hı hı.
Dolayısıyla Galatasaray açısından son derece pozitif bir tablo var.
Bu hızla gider diyorsun yani Galatasaray. Çünkü bazen şöyle bir şey de oluyor Sarı Kırmızılılarda. Hani gerçekten zor maçları bitirip bir anda aslında 3 puanı çok rahat alabilecekleri bir takıma karşı puan kaybetme durumları da yaşanabiliyor. Ama bu sefer öyle bir şey evet oldu.
Bu oldu. Bu sezon oldu ama bu sezon Antalya Kayseri maçlarında Galatasaray içeride puan kaybetti.
Hı hı.
Son Kasımpaşa maçında zorlandı. Son dakika penaltısı. Bunun uyarıları muhtemelen yapılıyordur da. Açıkçası kağıt üzerinde favori olmak yetmiyor. Yani artık maçlarınızı kazanmanız lazım. Bir diğer noktada Alanya maçı şunu gösterdi. Ben mesela Alanya maçından sonra şöyle bir tweet attım. Yani Galatasaray'ın böyle bir hakem yönetimine rağmen kazanması ama kazanmasından ziyade sakin kalması bence çok önemli. Bir takım operasyonlar size karşı yapılabilir. Algı operasyonları, hakemleri etki altına alma çabaları. Çünkü korkunç bir savaş var. Galatasaray buna da en iyi cevabı verdi Alanya'da. Yani hakemin o kötü yönetimine, etki altına kalan hakem yönetimine rağmen kazandı.
Hı hı.
Şimdi bu sizin sinir uçlarınızda oynama operasyonları belki şiddeti daha da artarak devam edecek. Ona hazırlıklı olmak lazım.
Yani aynı zamanda psikolojik anlamda da hazır olması lazım Galatasaray'ın diyorsun.
Her anlamda.
Evet.
Yeraltı, yerüstü, yani hazırlıklı olmak lazım. Size ne geleceğini bilmiyorsunuz.
Hı hı.
Yani göz göre göre Alanya'da Galatasaray'a karşı bir hakem operasyonu ifadesi ağır olmaz gibi.
Evet, çok da tartışıldı zaten yönetim.
Çok ağır olmaz.
Yani hem VAR hakeminin hem saha içindeki hakemin.
Buna hazırlıklı olmak lazım.
Kesinlikle öyle. Şimdi Nevzat, eksikler de dönüyor aslında bu hafta itibariyle. Feghouli dönecek diye biliyoruz. Şimdi bununla birlikte döndü.
Döndü.
Arda zaten döndü. Falcao için hı hı, evet.
Falcao da döndü. Şimdi Falcao takımla beraber çalışıyor zaten. Yani Falcao tam hazır olarak hissetti ve teknik kadroda
Sadece kendi hazır hissetmiyor. Yoksa sağlık ekibi onun hazır olduğunu söylüyor. Hı hı.
ihtiyaç duyduğu anda sahaya sürecek. Feghouli döndü. Zaten Antalya'da takımla beraber gitmişti.
Hı hı.
Feghouli bence bu hafta bir 30 dakika oynar Erzurum maçında.
Oynar mı diyorsun? Hı hı.
Feghouli ile beraber Muhammed işbirliğinde bekleyin derim. Yani özellikle Muhammed'in golcülüğü ve performansına baktığımda Feghouli ile sadece aynı dili konuştuğu için futbol olarak da aynı dili konuşmak büyük bir avantaj olacak.
Hı hı.
Feghouli geldiğinde Muhammed performansı çok çok yukarılara çıkacaktır. Feghouli bu hafta 30 dakika. Dolayısıyla Feghouli'nin zaten hep etkili olduğu ikinci yarılar ve ligin son periyodu.
Hı hı.
Bu da Galatasaray için bir şans. Falcao konusunda söyledik. Falcao teknik kadro ihtiyaç. Şu an Muhammed Galatasaray'ından tüm sorunları gideren bir performansı imza attı. Şu an Falcao'yu kimse aramıyor. Ama yarın Muhammed bir ceza olsa, bir şey olsa Falcao çık oyna denilir.
Hı hı. Falcao hazır biçimde. Dolayısıyla Galatasaray şu anda aslında alternatifleriyle birlikte hazır durumda.
O
Öyle söyleyebiliriz.
fazlası var.
Hı hı.
Eksi yok. Şu an fazlası var. Öyle diyeyim sana. Saraç Emre sadece onlar bu hafta forma giymezler.
Hı hı.
Uğurcan'ın galiba işte bir maçta cezası kaldı. Onun dışında Galatasaray'ın bir problemi yok. Fatih Hoca artık elindeki malzemeyi Özellikle bu bir hafta 8 günde 3 maçın olduğu periyotta bol bol rotasyona giderek maksimum şekilde verim almaya çalışacak.
Ki Alanyaspor maçına da zaten rotasyonla başladı. Mesela Taylan yoktu. Bu arada Etebo'nun da yükselen bir performansı var. O da dolayısıyla orada bir rekabet yaratacaktır diye düşünüyorum.
Etebo'ya şey iyi geldi, Onyekuru iyi geldi vatandaşı. Ailece de bir muhabbetleri var.
Görüşüyorlar.
En son Uludağ'a gitmişlerdi. Etebo yani Galatasaray sezon sonu bonservisini alamaz. 7,5 milyon euro. Ama Etebo da pekala oyuncuymuş. Yani biz nereden çıktı bu Etebo dediğimiz adam çatır çatır oynamaya başladı.
Evet.
İki maçtır Fatih Hoca onu bile kazandı.
Evet.
Ya demek ki hepinizi yukarı çeken bir ortam var. Yani olay Etebo'yu da yukarı çekti. Diğer futbolcuların performansını da yukarı çekti. Aşağı giden olmaz yani. Bir Belhanda oynamıyor. Belhanda da bence denklemin dışına itilmeyecektir. Fatih Hoca onu da bir şekilde kullanacaktır ama şu an elinde hoca çok rahat. Yani hiçbir oyuncunun da oynamadığı için problem yaratacağını ben düşünmüyorum.
Peki, şimdi biraz önce Etebo'nun bonservisi alınmayacak dedin. Bir haber vardı ki Luyindama ile Marcao'nun sözleşmeleri yenilenecek şeklinde. Onunla ilgili bir bilgin var mı?
Marcao'yu biliyorum ama Luyindama bence Galatasaray Luyindama şu aşamada önceliği olmayacaktır. Luyindama'yı çünkü bu yaz satma planı var. Ama Fatih Hoca sonuçta planlama yapacaktır yani sonuçta. Eğer Luyindama istenilen rakamlar gelmezse o zaman konuşulacak bir şey ama Marcao'nun da bu konuda Marcao biraz daha öncelik durumunda, onu söyleyeyim. Çünkü bir senesi kalıyor Marcao'nun.
Evet.
İşte 10-10 küsür milyon euro bonservis beklediğiniz bir adama da yani bir sene kısmının kalması iyi bir şey değil. Yani yarın pazarlık masasında eli güçlü olan o olur. Çünkü talep olacak. Dolayısıyla da Galatasaray Marcao'nun bir an önce sözleşmesini uzatmak zorundaydı. Muslera yine bu konuda çok önemli.
Evet.
Yani sözleşmeler konusunda. Muslera ile de menajeri Daniel Fonseca İstanbul'a davet edildi. Yani görüşmelerde belli bir noktaya gelindi aslında. Yani Muslera'nın 3,5 milyon euro almayacak. Yani 2,5 milyon euro seviyesine düşürecek maaşı. Ücreti
Ama daha da fazla bir indirime gitmeyecek. Menajeri de bu konudaki net tavrını koydu zaten ortaya.
yani 2,5 da normal. Yani bu problem değil aslında. Yani Muslera da çok şu an o şey yapmıyor. Ama 2,5 da az bir rakam değil. 2 artı 1 senelik bir kontrat yapılacak. Marcao ile de uzun vadeli bir 3-4 senelik yeni bir sözleşme yapılması planlanıyor. Luyindama konusunda dediğim gibi yani o biraz daha beklenecek bir operasyon. Yani şu an öncelik olarak değil.
Marcao daha öncelikli.
Yani Marcao ve Muslera dediğin gibi.
Muslera.
Bunun dışında mesela Ömer Bayram var. Bunu bugün ben Milliyet'e yazdım. Ömer Bayram'la da Yeni sözleşme yapılacak. Emre Akbaba ile yeni sözleşme yapılacak. Ya bunların hepsi maaşları düşecek. Belhanda ile ilgili de şunu söyleyeyim. Belhanda bana sorarsan kalır. Biraz çektirir, çeker ama kalır. Yani şey olmaz. Buradan bir ayrılık çıkmaz. Yani işte ne senle ne de sensiz şeyi var.
Evet, gerçekten öyle bir durum var Belhanda ile alakalı.
O ama hoca da onu üvey evladı gibi görmüyor. Yani o da o takımın parçası yani.
Öz evladı gibi görüyor diyorsun. Peki şimdi Erzurumspor maçını konuşalım Nevzat. Erzurumspor'la karşılaşacak Galatasaray, dediğimiz gibi biraz önce sen de belirttin zaten, yokuş aşağı gideceği bir dönem başlıyor Galatasaray'ın eğer geçtiğimiz haftalardaki performansını devam ettirirse. Bu maçta nasıl bir Galatasaray bekliyorsun? Fatih Terim'in nasıl bir taktik anlayışıyla sahada olmasını bekliyorsun ve ilk 11 öngörün var mı?
Öngörüm var. Bence Alanya maçından çok farklı bir kadro olacak. Fatih Hoca tabii ki Alanya maçında o gün Etebo hamlesi biraz şaşırtmıştı. Bu maçta biraz daha ofansif bir anlayış olacak diye bekleyebiliriz. Tabii saha şartları önemli. Zeminin son Kasımpaşa maçında işte o hava şartlarından dolayı olumsuz etkilendiğini biliyoruz. Nispeten daha iyi durumda zemin. Yani tam dört dörtlük durumda değil ama kötü de değil yani. Pas yapabileceğiniz bir zemin. Kadro konusunda da çok radikal hamleler olur mu? Açıkçası yani savunma hattı, kale zaten bilinen isimler, işte ne bileyim Yedlin'i oynatıyorsunuz. İşte Marcao, luyindama, Marcao orası oturdu artık yani tekrar luyindama döndü. Solda Ömer iki bekin yokluğunda pekala oynayabiliyor. Son maçta da büyük fedakarlığı vardı. Bu maçta Taylan bence oynar artık. Yani Taylan'da bir çırpıda alıp bir kenara itilecek bir oyuncu da değil. Yani hak etmiyordu. Ayrıca bu çocuk Avrupa Şampiyonası'nda milli takım formasıyla konuşulurken çat milli takım arifesinde kesildi. Yani Taylan'ı göz ardı etmez yani o performansını. Onu tekrar oynatır diye bu maç Taylan eski takımına karşı oynar diye düşünüyorum. Bence bu maç Etebo'nun maçı değil. Jetson Taylan ikilisi olur. Savunma hattının önünde.
Fernandes.
Önde de açıkçası Emre Kılınç artık bu takımın vazgeçilmezi Muhammed, Onyekuru ve Arda şeklinde. Yani bu kurgu artık hani ilk akla gelen kurgu.
Bozulmaz diyorsun.
Hani Alanya maçından farklı olarak Etebo'yu çıkarıp yerine Taylan'ı aldığınızda zihniyet olarak değişiyorsunuz. Belki hani kadroda bir tane değişik gibi gözüküyor ama oyuna bakış açınız, oyunu algılamanız her şey değişiyor.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla ben ofansif bir anlayışla maçı böyle ilk yarıdan kopartacak 2-3'ü bulayım. Sonra çünkü 3 gün sonra bir daha maç var.
Evet.
O rahatlıkla geçirmeye çalışacak diye düşünüyorum ben.
Peki Nevzat, var mı eklemek istediğin bir şey?
Teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim. Nevzat Dindar'la Galatasaray gündeminden bu haftalık bu kadar. Haftaya tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.